Seçimlerin birinci turda nihayete ermemesi noktasında kimi kesimlerde farklı bir takım düşünceler var. Deniyor ki bu seçimin birinci turda bitmesi lazım. Eğer ikinci tura kalırsa, muhalefet tarafının dillendirdiği şeyi söylüyorum. Muhtemelen sizler de işittiniz. Birinci turda bitmemesi halinde ikinci tura kalırsa Türkiye bir zamanlar 7 Haziran 1 Kasım dönemi yaşamıştı. O dönemde ciddi sıkıntılar oldu. Çünkü o dönemde de 7 Haziran'da bir seçim gerçekleştirildi. O seçimde hiçbir siyasi parti tek başına iktidar olabilecek çoğunluğu elde edemedi. Dönemin başbakanı Sayın Ahmet Davutoğlu idi, AK Parti Genel Başkanı. Gidilen seçimlerde %40 civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam bir oy almıştı AK Parti. Cumhuriyet Halk Partisi %25'lerde bir oy almıştı. İşte o 2015 seçimlerinde, 7 Haziran seçimlerinde HDP sanırım %13'ler bandına gelmişti filan ama yani hiçbir siyasi parti tek başına o zaman 450 milletvekili, 550 milletvekili yanılmıyorsam 276 sandalye sayısına ulaşamamıştı. Ve seçimden sonra koalisyon görüşmeleri başladı. Sayın Başbakan Ahmet Davutoğlu önce Milliyetçi Hareket Partisi'ne gitti. Sayın Cumhurbaşkanı hükümeti kurma görevini kendisine verdikten sonra o dönemde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli şu anki gibi Cumhur İttifakı ile birlikte değil tabii. O günler Sayın Cumhurbaşkanı'na ve AK Parti'ye çok sert eleştirilerin yöneltildiği dönemler Milliyetçi Hareket Partisi tarafından ve özellikle devam eden o süreçte çözüm süreci var. Yani işte Oslo görüşmeleri falan filan diye hep böyle gündeme gelir ya, ya da Türkiye'deki görüşmeler filan, Dolmabahçe görüşmeleri filan. O dönemde Milliyetçi Hareket Partisi ve Sayın Devlet Bahçeli tepki gösteriyordu. HDP ile AK Parti'nin yakınlaştığından sürekli bahsediyordu ve dolayısıyla da hükümeti kurma görevini alan Sayın Ahmet Davutoğlu ilk önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin kapısını çaldı. Ve Sayın Bahçeli o dönem tabii ki bunu kabul etmedi. Dedi ki bu koalisyon yapılacaksa bizimle değil. Zaten şu an görüştüğünüz bir kesim var, HDP'yi kastederek. Onlarla yapabilirsiniz. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi de size destek verir, bak ne güzel olur, beraber bir hükümet kurabilirsiniz. Bizi karıştırmayın anlamına gelen ve kapılar anlamına gelebilecek şekilde kapıları kapattı. Ve Sayın Davutoğlu bu defa Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapısını çaldı. Cumhuriyet Halk Partisi ile o dönem istikşafi denilen hani görüşmeler yapıldı. Parti yönetimleri tarafından işte bir koalisyon hükümeti kurulabilmesiyle ilgili. Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir hükümetin artık Milliyetçi Hareket Partisi ile olmuyorsa olmaması noktasında artık fikir edinmeye başladı muhtemelen. Seçimlere gidilmesi dillendirilmeye başlandı Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da. Hatta şöyle bir söylenti de vardır. Seçim gecesi, 7 Haziran gecesi AK Parti Genel Merkezi'nde seçim sonuçları ortaya çıktıktan sonra seçim gecesi bir erken genel seçimin konuşulmaya başlandığından da bahsedilir. Ankara'da bu çok dillendirilir. Siyasetin içerisinde olanlar bu konuları bilirler. Nihayetinde Cumhuriyet Halk Partisi ile de gerçekleştirilen bu istikşafi görüşmeler nihayete erdirilemedi. Şöyle dönüşler oldu daha sonra. Cumhuriyet Halk Partisi şunu söyledi. Biz aslında koalisyonun kurulamayacağını biliyorduk. Böyle bir hükümetin kurulamayacağını biliyorduk. Ama buna rağmen görüşmelere devam ettik. Hani masadan kalkan biz olmak istemedik. O yüzden son anına kadar biz görüşmelere devam ettik demişti. Sonra yine Sayın Bahçeli'den bir açıklama daha geldi. Eğer bu sözünü ettiğiniz şekilde, az önce ifade ettiğim şekilde işte HDP, AK Parti ve CHP ile bir koalisyon hükümeti kurulamıyorsa olabilecek en erken dönemde seçime gidilmelidir çıkışını yaptı ve ondan sonra seçim kararı alındı. 1 Kasım'a seçime gidildi. Şimdi 1 Kasım'da yeniden ülke seçime gitti. Hep birlikte seçime gittik. Sonra Haziran'dan Kasım'a, 1 Kasım'a kadar bir süreç yaşandı bu ülkede ve bombalar patladı vesaire vesaire. Şimdi bununla ilgili bir haber hazırladık. Onu göstereceğiz. Özellikle muhalefet tarafında ve iktidar tarafında da işte ve son günlerde bakın yani bunu dile getirmek mecburiyetindeyiz. Son günlerde işte silahların patlamaya başlaması ve bu silahların işte ne bileyim parti il binalarının önlerinde patlamaya başlaması tesadüf de olabilir ama Canan Kaftancı'nın deyimiyle diyor ki böyle bir ihtimal piyango çıkmasından bile daha düşük bir ihtimaldir diyor. Yani birilerinin yine konuya el attığı, bu ülkeyi karıştırmaya çalıştığı gibi konular var. Bu gündeme geldi, konuşulmaya başlandı ve dedik ki muhtemelen hani biz ülke olarak bazı şeyleri çok çabuk unutabiliyoruz, hafızamızdan çıkabiliyor. Bu süreci yani 7 Haziran 1 Kasım arasında neler yaşandı ona bir bakalım dedik. Bu dönem 7 Haziran 1 Kasım dönemi Türk siyasi hayatında karanlık bir dönem olarak tarihe geçti. Halen bu kadar zaman geçmesine rağmen açıklanamayan bazı konular var. Bununla ilgili o döneme tekrar geri dönecek olursak mesela şöyle bir süreç daha yaşanmıştı. İlk bölümde söylemediğim. Şimdi normal teamüllerde Cumhurbaşkanı, parlamenter sistem için söylüyorum tabii, o dönem parlamenter sistem vardı zaten. Cumhurbaşkanı seçimlerden birinci sırada çıkan partinin genel başkanına hükümeti kurma görevi veriyor. Eğer kendi başına bir hükümeti kurabilme yeterliliği yoksa, sandalye sayısı bir kanun çıkartabilme 276 idi o dönem, şu an 301 biliyorsunuz. Eğer bunu karşılayamıyorsa koalisyon hükümeti görüşmelerine başlıyor. İşte az önce anlattık, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gitti, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gitti falan. Bu işlemler olmadı. Yani hükümet, koalisyon hükümeti kurulamadı. İşte Sayın Devlet Bahçeli'nin seçimi işaret etmesinden sonraki süreç daha da hızlı ilerledi. Ama burada söylemek istediğim asıl önemli bir konu var. Normal teamüllerde birinci sırada çıkan partinin genel başkanı hükümeti kurmayı, bu anlamda koalisyon anlamında hükümeti kurmayı başaramamışsa ikinci sırada çıkan partinin genel başkanına Cumhurbaşkanı hükümeti görevini kurma yetkisi verir. Yani verdi. Yıllarca hep böyle oldu. Teamüller böyle. Ama 7 Haziran'daki bu seçim sonucunda Sayın Davutoğlu'nun hükümeti kurma çalışmaları çaresiz kalınca, boş kalınca, tamamlanamayınca daha doğrusu Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermedi. İkinci sırada çıkan partiye hükümeti kurma görevini Sayın Cumhurbaşkanı vermedi. Öyle tercih etti. Böyle bir tercih yetkisi de var ayrıca. Onu da ifade edelim. Ve seçim konuşulmaya başlandı. O dönemde mesela seçime gidileceği için yine Sayın Davutoğlu'nun Başbakanlığı nezdinde bir seçim hükümetinin kurulması gerekiyordu. Bu da yine normal teamüllerde işte o gün parlamentoda temsil eden siyasi partilerden, siyasi parti genel merkezlerinden istenilen genel merkezlerin her siyasi partinin kendisinin belirleyeceği isimleri Sayın Başbakan'a bildirmesiyle işte hangi bakan, kimler hangi bakanlığa gelecek şeklinde Bakanlar Kurulu'nun oluşturulması için bir süreç olur. Bu oldu. Yani Sayın Davutoğlu hem Milliyetçi Hareket Partisi'ne hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem o dönem HDP'ye bunu yöneltti. Dedi ki işte bildirin isimleri, hükümeti kuralım. Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi isim vermeyi reddetti. HDP iki isim bildirdi. Hatta Sayın Davutoğlu'nun başkanlığında kurulan o kısa süre içerisindeki o geçiş süresindeki seçim hükümetinde AK Parti'nin Başbakanlığı döneminde iki HDP'li bakanın olması. Bir son dönemde işte HDP'ye bakanlık verilecek tartışmaları var ya, işte geçmişte siz de vermiştiniz de denilen bölüm bu bölüm aslında. Bu bir zorunlulukla olması gereken bir işti aslında. O dönem Sayın Davutoğlu'nun kurduğu hükümette CHP ve MHP temsilci vermeyince, kişi ismi belirtmeyince HDP iki kişi verdi. Bakanlık yaptı o iki kişi o seçime kadar, 1 Kasım seçimlerine kadar. Ama MHP'de ilginç bir gelişme yaşandı. Rahmetli Alparslan Türkeş'in oğlu Tuğrul Türkeş. O dönem Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili. Milliyetçi Hareket Partisi parti olarak böyle bir yaklaşım sergileyince, işte kimseyi bu şekilde isim vermeyince yeni kurulacak hükümete, Tuğrul Türkeş buna karşı çıktı ve kendisi o hükümette yer almak istediğini belirtti. Tuğrul Türkeş o hükümette bakanlık görevi yanılmıyorsam almıştı ve bu atağı sebebiyle de, bu çalışması sebebiyle de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi tarafından kendisi disipline sevk edildi. Daha sonra zaten ayrıldı. Tuğrul Türkeş biliyorsunuz AK Parti saflarına da geçmişti. Böyle de bir süreç yaşadık. Şimdi bu dönemde bu yaşananların, bu sıkıntıların yaşandığı o sıralarda mesela Sayın Cumhurbaşkanı da birçok kere bunu hep söylemiştir. Hala bu konu buralara gelince söylemeye devam eder. İşte o sürecin çok iyi hatırlanması gerektiğini, işte özellikle 7 Haziran seçimlerinin, seçim sonuçlarının ve o süreçteki yaşanan kısmın, bölümün, o acıların hatırlanılması gerektiğini hep ifade eder. Özellikle 7 Kasım seçimlerini çok dikkate alır Sayın Cumhurbaşkanı. Dikkat edilmesi gereken bir dönem olduğunu hep ifade etmiştir. Ama son dönemde şöyle bir şey daha karşılaştık. Özellikle Sayın Ahmet Davutoğlu'nun, o dönem Başbakan, Sayın Ahmet Davutoğlu'nun AK Parti'den ayrılma sürecinden sonra, ayrıldıktan sonra kamuoyuna yansıyan açıklamaları da var biliyorsunuz. Ahmet Davutoğlu o dönemde yaşananları ben bir ifade etsem, bir söylemeye kalksam birçok kişi sokağa çıkamaz demişti mesela. Çok önemli bir iddiadır bu. Bunu da dile getirdi. Ama tabii ki devlet sırrı niteliğindeki bazı şeyler olduğu için hiçbir zaman bu açıklamayı yapmadı. Fakat bu lafı etti. Yani bu cümleyi kurdu. Ciddi yankıları oldu tabii bu söz söylenildiği zaman. Yanılmıyorsam Gelecek Partisi'nin ilk kurulduğu ya da kurulma aşamalarında bir zaman söylediği sözlerdi. Sanırım az önce haberimizde de vardı. Ama o dönem, ne o dönemde ne bu dönemde halen birçok karanlık noktaları olan, hala açıklanamayan bir süreç olarak Türk siyasi hayatına geçmiş oldu. Hatta 7 Haziran seçimleri sonuçlandığında parlamentoda bilirsiniz bir teamül daha vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri yapıldıktan sonra bütün milletvekilleri parlamentoya geldiklerinde, işte az önce de söyledik haberimizde, Yüksek Seçim Kurulu'nun seçimleri ilan ettiği tarihten 3 gün sonra yeni seçilen milletvekilleri yeni yasama döneminde parlamentoda buluşurlar. İşte yemin töreni olur ama o parlamentoyu, o ilk günkü parlamentoyu, meclisi milletvekilleri içerisinde en yaşlı hangi milletvekili varsa o yönetir. Teamüller hep böyledir. Hep de böyle olmuştur. İşte 7 Haziran seçimlerinde Oluşan parlamento aritmetiğinde, yaş ortalamasında en yaşlı milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Deniz Baykal. Eski Genel Başkanı Sayın Rahmetli Deniz Baykal. Ve en yaşlı üye o olduğu için o parlamentonun oluştuğu o 7 Haziran seçimlerinden sonraki parlamentoda meclisi o açtı. Meclis başkanlığını o yaptı. Bunu niye anlatıyorum? Bakın şu yüzden önemli. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan o zaman Sayın Deniz Baykal'la bir görüşme yapmıştı. Bu da açıklanmayan konulardan bir tanesidir. O da o zaman kamuoyuna yansıdı. Deniz Baykal'a, rahmetli Deniz Baykal'a bu soru soruldu. Mikrofonlar uzatıldığında Deniz Baykal şunu söyledi. Kardeşim ben o gün meclis başkanıydım. O birkaç saatlik o günlük meclisi o yönettiği için, meclis başkanı olduğu için ben o gün meclis başkanıydım. Sayın işte Erdoğan'la meclis başkanı sıfatıyla bir görüşme yaptık. Yoksa başka bir görüşme yapmadık filan dedi. Bu açıklamayı yaptı rahmetli ama sonrasında bu çok konuşuldu vesaire vesaire. Şimdi süremizin de sonuna geldik. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Bu haberi yapmaktaki kastımız şu. Yani işte aman bu seçimler birinci turda bize ne? Yani onunla ilgili bir derdimiz de yok. Bu seçimler birinci turda bitsin falan demiyoruz. Böyle bir ne haddimiz var ne de böyle bir yetkimiz var. Söylemeye çalıştığım şey şu. Bakınız geçmişte böyle bir acılar yaşandı. Son dönemde işte kısa bir süre içerisinde iki il başkanlığının önünde işte tesadüfen de olsa kurşunlar, silah sesleri patladı filan. Dolayısıyla hani oraya doğru bir gidişat varsa ne olur lütfen toplumumuz bu konuda duyarlı olsunlar. Biz o acıları yaşadık. Seçimler ister birinci turda biter, ister ikinci turda biter, ister üçüncü turda biter. Bunların hiçbir önemi yok. Demokrasinin beşiğidir bu ülke. Yıllardır kavgalar da etse, gürültüler de etse, kör topal da olsa demokrasiyi bir şekilde işletmesini bilmiştir. Bu seçimlerde de bu geleneğine bağlı kalarak bu seçim gününü bir ve sonrasını da bir şölen havasında, bir bayram havasında geçirelim. Aman dikkatli olalım. Çok provokatörler var etrafta. Bunların oyunlarına falan gelmeyelim. Bu ülke hepimizin. Önümüzdeki süreçte evet bugünlerde bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Bunlar hep böyle kalacak değil. Mutlaka güzel günler hep birlikte göreceğizdir. Böyle umalım, böyle ümit edelim. Ümidimizi hiçbir zaman yitirmeyelim. Partilere, siyasi partilere en sağından en soluna kadar güvenelim. Hepsi bizim partimiz. Hiçbirisi de ben bir iktidara geleyim de bu ülkenin canını okuyayım diye gelmez. Sadece bu ülkeyi düşündükleri refah seviyesine çıkarmak için izledikleri yollar farklı. Biri sağ kanattan zirveye çıkmak istiyor, biri sol kanattan. Ama ikisinin de hedefi, hepsinin de hedefi zirveye çıkmak. Bunu böyle anlamak lazım. Bu siyasi çekişmeleri farklı bir noktaya getirmemek lazım. Şaka yollu, ironi yollu yapmak lazım. Bunu da şöyle belirteyim. Dün yine Televizyonlardan izlediğim çok ilgimi çeken, hatta çok uzun zamandan beri bu kadar gülmemiştim. Beni güldüren bir şey oldu. Yine Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel bir açıklama yapmış. Açıklamada son dönem geçtiğimiz gün bir televizyon programına katılan Sayın Cumhurbaşkanı önümüzdeki dönemde maliyeyi teslim etmek istediği Mehmet Şimşek var biliyorsunuz. Geçmiş dönemde de kendisi bakanlık yapmıştı. Onunla bir görüşmesi olmuştu. Ama sonra kamuoyuna yansıdı biliyorsunuz. Sayın Mehmet Şimşek şu anda yurt dışında bir takım taahhütleri olduğunu, sivil toplum kuruluşları çalışmalar yaptığını ve siyasete girmeyi düşünmediğini söylemişti. Geçen günkü televizyon toplantısında, televizyon programında Sayın Cumhurbaşkanı yine konuyu Mehmet Şimşek'e getirince Özgür Özel de şunu söylüyor. Bir zamanlar Türkiye'de bir yarışma programı vardı. Acun Ilıcalı'nın sunduğu, hani böyle mavi mavi kutucuklar vardı. İçinden kutuyu açınca bir para o çıkarsa o para yanıyordu filan ya. Ona bir atıfta bulunarak demiş ki, orada da bir teklif yapan bir şey vardı. Hamdi Bey vardı, hatırlarsınız. Her seferinde Hamdi Bey teklifi artırıyor ama Mehmet Şimşek hayır kardeşim ben kutuma gitmek istiyorum diyor. Onlar teklifi artırıyor. Mehmet Şimşek ben kutuma gitmek istiyorum diyor. Bir türlü anlaşamıyorlar şeklinde bir paylaşım var. Bakarsanız görürsünüz. Ben çok güldüm, siz de gülersiniz. Gülersiniz inşallah hayatınız boyunca. Değerli izleyenler, haftanın son iş günündeydik bugün. Bugünkü programımızın da nihayete erdirdik. Cumartesi, pazar bir şöyle bir dinleneceğiz. Pazartesi günü saat 13'te yine ana gündemde birlikte olacağız. Pazartesi günü saat 13'te görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.